Jim, you're six eleven and you weigh ninety pounds. Gumby has a better body than you. Boom. Roasted. Dwight, you're a kiss ass. Boom. Roasted. Pam, you failed art school. Boom. Roasted. Meredith, you've slept with so many guys, you're starting to look like one. Boom. Roasted. Kevin, I can't decide between a fat joke and a dumb joke. Boom. Roasted. Creed, your teeth called. Your breath stinks. Boom. Roasted. Angela, where's Angela? Well, there you are. I didn't see you behind that grain of rice. Boom. Roasted. Stanley, you crush your wife during sex and your heart sucks. Boom. Roasted. Oscar, you are... <laughs> Oscar, <laughs> you're gay.
Wow.
Andy, Cornell call. They think you suck. And you're gayer than Oscar. Boom, roasted.
Boom, roasted.
Üç gün önce cezaevinden çıktım. Neyden ceza yedim biliyor musunuz? Göçmen kaçakçılığından. Nedir biliyor musun? Bu göçmenleri yabancı ülkeye gönderiyorum diye bak. Ben Türkiye'yi boşaltıyorum. Onlar buraya... Ama ben ceza yemişim dayıcım, ceza.
Sen yirmi sekiz yaşında değil misin lan? Biz seni yirmi sekiz biliyoruz ya.
Lan ben de kendimi yirmi sekiz sanıyorum.
otuz dokuz yaşında mısın sen?
Öyleymiş abi.
Hiç mi anlamadın oğlum? İnsan bilir ne yaşadığını ya. Yaşarken anlamadın mı sen ne kadar yaşadığını ya?
Abi anlamadım, ne bileyim yani. Ben hep çok iriydim. İlkokulda falan uzundum. Ne bileyim erken tıraş oldum herkesten.
Bunun erken gelişmekle bir ilgisi yok. Bir süre kayıp.
Ben e, imam nikahlı biri ile evliyim ama eşi bildiği halde günah işliyor muyum?
Yok, sevap işliyorsun.
Anam benim anam! Anam.
Abi Tanrı'yı güldürmek istiyorsan ona planlarından bahset.
Bir kan bak, yemin ediyorum mezarlığın orta yerinde şimdi seni yatırıp sikerim ha. Vallahi bak canıma tak etti. Her şeye bir lafın var. Bir sus, açık mezara atarım seni içine bak. Vallahi canıma tak etti lan.
What is this? Can you tell me?
Abi, this is one minute.
Yes, yes.
This is the open the packet, I think. This one.
Yes.
Sadrazam power. This is you tired, you finish sixteen hours in the work, you dead. But this one only one time, take it, you like this. It's Rambo. Oh yeah, baby. I come to you.
Ya elim de pis oldu. Abi bana bir peçete uzatır mısın ya? Olur mu? Eyvallah abi, sağ ol.
Sabahın altısında aramış beni, abi çabuk gel. Abi ne oldu diyorum. Ya abi çabuk gel. Ne oğlum ne oldu? Söylesene diyorum. Bana diyor ki abi diyor Hüseyin abi kocasını vurmuşlar. Ulan oğlum bizim Hüseyin abi bekardır amına koyayım. Ulan oğlum bizim Hüseyin abinin kocası mı var? Sen bizi sabah sabah bunalıma soktun amına koyayım ya. Delirttin beni amına koyayım.
Dişim ağrıyor diye acile gidiyorum. Götüme iğne yaptılar. Ne alakası var benim götümle dişimin ya? Salak bunlar yemin ederim.
Lanet olası simge. Lanet olası AK Parti simgesi.
Lan seni öldürürüm ha. Bana saygılı ol lan. Köpek seni. Puh sana. Hadi hayırlı işler, Allah'a emanet, seni seviyorum. Hepsi şaka. Bana sarı. Yakışsın bir havaya girme lan.
Düşme, düşme, düşeceğim.
Hayırlı Dur, dur. Bir gün bayan gibi giyindim. Bisiklet giymedim. Spora. Bugün bayan. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bitti. Aha oh be, evime geldim ya. Sen, ben...
Sabah kalktım dedim kar yağmış, oh mis, arabamı temizleyeyim. Amını dingilini siktiğimin başka arabayı siktim, sildim.
Ama arkadaşlar, gerçekten bu hikayede inandırıcı olmayan bir şeyler var.
Hikayede durmadan inandırıcılık arayarak bencil meraklarını tatmin etmeye çalışacağına bari Berat'ın yardım ihtiyacına cevap vermeye çabalayan ve maalesef senin gibi kendi egosunun gölgesinde yaşadığı halde etrafını bencillikle suçlayıp durmayan insanların yolu tıkamasan, ayrıca üstelik bir de tencere havalarda ortalıkta dolaşmasan daha iyi olmaz mı Rüya?
Mikrofona konuş abicim. Mikrofona konuş.
Konuşuyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ olun.
Benim hükümetin...
Oğlum burası nasıl bir yer lan?
Sıkıntı yok kanka, bizim semt ya. Bir sıkıntı mı var beyler? Yok abi.
Yok abi.
Olamaz zaten.
Siz niye böyle don gömleksiniz? Bizi mi sikeceksiniz?
Hayatı dört dörtlük giden her şey yolunda falan.
Siz çıkın dışarı!
Dışarı çıkması en az beş yüz lira. Ya aldığımız aylık zaten dört bin beş yüz lira. Bir ay nasıl geçinelim?
Nereye kadar böyle gidecek?
Vallahi işte ne desek yani. Artık bekliyoruz yani bir şeyler.
Şeylerin düzeli.
Cemile Hanım'ın iddiasına göre buradaki komşuları onun arkasından konuşuyordu. Cemile Hanım da onlarla yüzleşmek için buraya geldi ve birkaç bir şeyler söylemek istiyor kendilerine.
Evet, ben geldim sayın Hisarcıklılar. Neredesiniz ha? Arkamın arasını tutuyordunuz ya. Kimin yuvasını yıkmışım ben? Çıksanıza!
Ben yolda yürürken önümden çekil ya. Ben geçiyorum gerizekalı. Sıradan bir insan mı geçiyor?
Savaşında Seyit bir onbaşı üç yüz ton mermisi tek başına kaldırmıştır. Helal lan sana Seyit. Helal lan, sevdim sana Seyit.
Birkaç tane arkadaşım var da onların da hepsi gerizekalı. Aralarından bir tek ben çıktım adam olarak yani. Bir tek ben adam oldum. Düşün, seviyeyi düşün.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Sen mi? Ne olacak?
Buyurun. Nasıl dağıtacağız? Böyle atacak mıyız? Herkes yanındakine versin değil mi? He? Bir dakika.
Ben bir ricada bulunacağım.
Evet abi.
Genel evleri niye kapalı? Bu memleketin zamparası Yunanistan'a mı gitsin, Rusya'ya mı gitsin?
Peki kim yapmış?
Çok yanlış bir şey
Abla, anonim.
Söyler misin? Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan. Günümüze kadar
Senin anonim kim yaptı belli olmasın bana ne?
Babanızın fakir olması sizin suçunuz değildir. Ama kayınpederinizin fakir olması sizin gerizekalılığınızdır.
Kaynak makinesi gibi.
<laughs> Tam kaynak makinesi aynen.
Bu arada doktor sigara içme dedi. Ben de günde bir buçuk pakete düşürdüm.
Bana canımsın diyorsun ya. Gerçekten de canımsansa canını verecek kadar seviyor musun beni? Eğer canım canını vermeyecek kadar sevmiyorsansa bana canım deme, cicim de.
Aman boş ver Enes ya, boş ver. Benim de sevgilim yok ya. Kimse beni harcayamaz aslanım. Boş ver Enes, takma kafana.
Ananın avradını sikeyim senin Almanya el ele şalla bak. Git. Amına kodum ayakta kalacağın yürü lan. Amına çaktım. Bir şeyin eksikti her yerde.
Şeker yirmi üç lira bir kilo.
Bir kilo gir amını ırzını sikerim alma alanın amına koyayım geldi bayım. Alanın amına koyayım.
Zeki afiyet olsun birader. Allah ayran simit zenginsin bugün.
Hanımefendi, hanımefendi. Şu kar çiki dağları siz mi yarattınız acaba?
Bu radyasyon yapılırsa mahalle zarara uğruyor. Niye birbirimizi kıralım? Niye insanların kalbini kıralım? Niye durumlu olmadıkça niye böyle yapalım?
Heh, şimdi videodayız.
Elinde kar var ha.
Bu, bu, burası neresi? Mahmanın, Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne. <laughs> Hey, Hamza.
Ben, ben
I got it. I got it.
I took you to an intimate restaurant. Then there was suggesting and on the left to talk about legends horizontally.
Let's get ethical, ethical. I wanna get ethical. Let's get into ethics, yeah. Let me hear Dunder Mifflin talk. Your body talk. Let me hear your body talk. Woo! All right.